Pekala, tekrar açıklar mısınız? Bu futbol mu?
Bu oyunda ayaklar kullanılmıyor. Bu oyunun amacı topu çemberden geçirmek. O yüzden de adı çember top.
Sanki dünyaya dün mü geldiniz? Bu basketbol.
Yarın büyük bağış maçı var. Öğretmenler acil durum ekibine karşı.
Biz de oynayacak mıyız?
Sanırım Kate kimsenin oynamasına izin vermeyecek.
Kate, boştayım. At hadi.
Buradayım.
Pas versene evlat.
İşte geliyor. Evet. Top sürerek içeri girdi ve tribünler ayakta. Şu anda ayakta olmalıydınız.
Kate, bu üçe iki antrenmandı ve Cody'ye pas vermeliydin.
Ama önüm açıktı. Alınma Cody ama hücum konusunda sen biraz kısa kalıyorsun.
Kate, çok kabasın.
Takımdaki tek oyuncu sen değilsin evlat.
Biliyorum, ne kötü değil mi? Öyle olsa yarınki turnuvayı kesin kazanırdık.
Turnuva değil ki, bağış maçı. Tüm amaç öğrencilerimin takım çalışması hakkında bir şeyler öğrenmesi. Bunun için sen en iyi öğretmen sayılmazsın. Belki de bu maç o kadar da iyi bir fikir değil. Üzgünüm arkadaşlar.
Hayley, bir saniye.
Aynen böyle konuşmaya devam et. Bakalım ne kadar batacaksın.
Hey, ben neysem oyum, tamam mı? Eğer bu hoşuna gitmiyorsa kendi bilir.
Bu Cade'in kardeşimiz olduğundan emin misiniz?
Herkes nereye gidiyor? Biraz daha antrenman yapmayacak mıyız?
Sen tek kişilik takımsın, unuttun mu? Kendi kendine antrenman yap.
Griffin Rock acil durum. Aa, merhaba Bayan Nederlander. Bir saniye.
Aa, olamaz.
Aa.
Hanımefendi, bir anlaşma yapmıştık, hatırladınız mı? Bundan sonra küçük Pati her ağaca çıkışında bizi aramayacaktınız. Büyük bir şey mi oldu? Pekala, hemen geliyoruz.
Rescue botlar kurtarmaya hazır.
Bu da ne böyle?
Şey, büyük bir şey olduğunu söyleyemem ama eskisinden çok.
Routine patrol with four bots and stasis. Years later awoke in the strangest of places. Earth was their home now, and in addition, Optimus Prime gave them this mission. Learn from the humans, serve and protect. Live in their world, earn their respect. A family of heroes will be your allies. Others remain robots in disguise. Rescue bots, roll to the rescue. Humans in need, heroes indeed. Rescue bots, roll to the rescue. Rescue bots.
Bizden sakın korkma ufaklık.
Gel pisi, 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 pisi.
Ha, bu kadar kedi nereden geldi?
Ben nereden bileyim? Birden ortaya çıktılar.
Kedilerin doğruca buraya kaçtığını zaten tahmin etmiştim.
Ben de bu kopya kedi işinde sizin bir parmağınız olduğunu tahmin etmiştim.
Kopya değiller. Aslında onlar birer görüntüleme odası ürünü. Aslında enerji ve kristalden ibaretler. Bir anlamda katı hologramlar.
Aa, pençeleri oldukça gerçek.
Ayrıca beni de... Hapsi! Tıpkı gerçek gibi hapşırtıyorlar.
Normalde o oda sadece rüyaları yansıtıyor. Ama ben cihazın gücünü artırınca uyanıkkenki düşüncelerimi de kaptı. Nedense küçük pati aklıma geldi ve birdenbire baktım her yer dolmuş.
Ama nasıl oluyor da oda dışına çıkıyorlar? Bir enerji kaynağı gerekmez mi?
Çok doğru. Deneyi devam ettirebilmek için zaten her birine enerji tasması taktım ben de.
Ve bunca zamandır enerjileri tükenmedi mi?
Laboratuvarımdan kaçıp küçük patinin en sevdiği ağaca tırmanacak kadar enerjileri varmış. Yani bunun anlamı tüm bu kopyaların orijinalle aynı anıları ve içgüdüleri var. Etkileyici.
Bu kadar yeter ama. Gerçek pırlanta kedim bütün bu kopyalar buradan gidene kadar ortaya çıkmaz.
Bunları nasıl ortadan kaldırırız doktor?
Tasmalarını çıkarmamız yeterli olacaktır.
Durmadan koşmamız yetmiyormuş gibi bir de oyuncak kadar kedileri tutmaya çalışıyoruz.
Kediler suyu sevmez değil mi? Bunu bana bırakın.
Ya ne yapıyorsun? Telsizimi mahvettin.
Olamaz. <laughs> Kazara oldu. Gerçekten.
Endişe etme küçük Pati. Bütün o kötü kediler artık gitti. Biraz uzun sürdü ama.
Bize gösterdiğiniz için sağ olun doktor.
Önemli değil. Bu teknolojiyle gurur duyduğumu söylemeliyim.
Kate!
Ne? Yemek yememiştim.
Kate, göstermek için seni bağlamamda bir sakınca var mı?
Eğer kabus görmeyeceksem neden olmasın?
Uyumana ve rüyaya hiç gerek yok. Sadece aklından herhangi bir şey patlat yeter.
Kafasındaki her şey zaten patlıyor. Balon gibidir.
Zihnini temizle. Sonra ben düğmeyi çevirdiğimde düşün.
Sanırım beynimin olağanüstü gücü ona biraz fazla geldi, değil mi doktor?
E bana sorarsan sigortası attı. Ne hemen hallederim ben.
Acil durum çağrısı.
Cody, eski kanyon yolunda toprak kayması var. Her iki yönde kapanmış. Bir araba mahsur kalmış.
Sağ ol Jerry. Biz hemen...
Ben bunu hallederim. Yardım etmek isteyen var mı?
Dayanın Bayan Rubio. Sizi birkaç saniyede kurtaracağız.
Bu hızla ancak on beş günde falan çıkar. Birkaç küçük taşı çekmek bu kadar mı zor?
İstersen biz ayak altından çekilelim, sen yap.
İyi fikir. Çekelim bakalım. Şunu benim için alır mısın Heatwave?
Açılmıyor.
Çekilin. Güç ver ve harekete geç.
Dikkat!
Nihayet.
Bu işimizi görür.
Oo, çok iyi görünüyorsunuz.
Tebrikler ekip.
Gelsene Kate. Şu çiziyi cilalamama yardımcı ol. Yetişemiyorum da.
O çiziğin bir yere gittiği yok. Önce karnımı doyurayım.
Ah.
Buzdolabındaki her şeyi iki dilim ekmek arasına koydum. Adı da Kate Witch olsun.
Peki spagetti nerede?
Pudingin altında.
Bunu bizim karşımızda yemeyeceksin, öyle değil mi?
Ah, iyi. Odama giderim.
Hemen bitirdin mi?
Belki biraz daha yavaş yemelisin.
Belki de sen de kendi işine bakmalısın. Dur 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 dur. Sana yardım edeyim. Baksana, neden araç moduna geçmiyorsun? Daha kolay olur.
Aa, tamam. Ne istiyorsun?
O da ne demek? Sana yardım etmek istedim.
Düşüneyim. on on dört kodu. Otoyolda canlı hayvan mı?
Yanlış cevap. Doğru cevap soyguncu alarmı olacaktı.
Hmm. Bunu şimdi yapmak zorunda mıyız?
Zaman gel git ve güncel polis kodları kimseyi beklemez.
Yeni kodlara ben de öğrenebilir miyim?
Çok komiksin oğlum.
Ben ciddiyim baba. Kurtarma eğitiminin çok önemli bir parçasıdır.
Bu görev sevgin beni etkiledi. on yirmi yedi.
Ah, tamam, buldum. Araç ruhsat talebi. Bildin mi?
Hey Kate, çok acıkmış olmalısın. Git bir Kate Witch daha yap.
Peki.
Tuhaf bir şeyler dönüyor.
Nasıl gidiyor dostum? Kolum yorulmaya başladı.
Birkaç fırça darbelik işi kaldı.
Hmm. Model olacak bir sporcu istediysen neden bana sormadın? Kendi ağırlığımı kaldırabilirim. İzle. Ee, aa, sırtım. Aa, oh. Aa, oh. Yürürsem geçer, yürürsem geçer, yürürsem geçer.
Aa, Bu, bu da neydi böyle? Sırtın nasıl?
İyi. Seninki nasıl? Hey, bir Cade Witch bırakmış. Hmm, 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 hmm. Evet. Hmm. Harika.
Acı içinde kıvranıyordu ama sonra...
yani çok yediğini biliyoruz ama bu kadarı...
Kate için bile çok tuhaf bir durum.
Eskiden çok kaba davranıyordu.
Ben bu tavır
Sonra yardım
Belki bize şaka yapmaya çalışıyordur.
Olumlu buluyorum.
Tamam tamam, sakin olun. Bunun kaynağına ineceğiz.
Herkes burada ne arıyor? Neden böyle ciddi görünüyorsunuz?
Sen ard arda üç dev sandviçi nasıl yiyebilirsin?
Sırtına bir baktırmalısın. İyileştiğini düşünebilirsin ama...
Neden bana kibar davrandın? Çok korktum.
Ne demek istiyorsun? Ben hep kibarım.
Sen
Yanıma gel.
Aa, evet,
Ben kesin olarak bir şey diyemem.
Ben kibar
Bir sürü ben var.
Dört Kate daha mı?
Ah, tam dünyanın ihtiyacı olan şey.
Neye bakıyorsun? Bu kadar kaba olmana gerek yok. Baksanıza, hep terlik giysem bağcıklarımı bağlamama gerek kalmazdı. İyi düşünmüşsün, çok pratik. Ne? Aa, ben, ben... Aa.
Şef, orada mısın?
Hepimiz buradayız doktor. Birkaç misafirle birlikte.
E, çok tuhaf bir şey oldu. Laboratuvarın güvenlik videolarını izliyordum ve... Ne, anlaşılan odanın sigortası attığında Kate'in düşüncelerini işlemeye başlamış bile. Sigortayı tamir edince de...
Odaya güç geldi ve süreci tamamladı.
Kate kendini düşünüyordu demek.
Aman çok şaşırdım.
Kate'in kopyalarının laboratuvardan çıkması çok tuhaf. Ama enerji kristallerine güç verecek bir kaynak olmayınca bu ana kadar çoktan kaybolmuş olmaları gerekiyordu.
Pek sayılmaz doktor.
Gözlerime inanamıyorum. Bu bir Kate kolonisi. Ama güç kaynağı olmadan nasıl ayakta duruyorlar ki?
Daha önemlisi onları nasıl göndereceğiz?
Hey, sakin olun, sakin olun. Acele etmeyin. Sonunda kendime ait bir basket takımına kavuştum. Hadi bastır Kate takımı. Pekala çocuklar. Artık renklere göre ayırabiliyorum. Bakalım benim muhteşem fiziksel yeteneklerim size geçmiş mi? Bana kendinizi gösterin.
Pekala, şimdi topu sür bakalım. Hadi, Hadi ama. ama. Pardon, aklımda çikolata vardı da.
Hmm. Enteresan. Hepsi sanki farklı bir yönünü sergiliyor.
Yani birebir kopyalar, öyle değil mi? Hı?
Her biri sanki Cade'in kişiliğinin bir parçasının uç noktasında.
Hey, yavaş ol kırmızı. Hepimiz burada aynı takımdayız. O zaman öyle oyna. Of, neden benim gibi olamıyorsunuz ki? Benimle dalga mı geçiyorsun? Tamam çocuklar, dalaşmayın. Sağa sola boşuna koşturmak yerine yepyeni bir taktik oluşturdum. Sağa sola koşturmak mı? Bu sınanmış bir hücum taktiği. Sınanmış ve de başarısız olmuş diyebiliriz. Sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun? Şu anda kendinle konuşuyorsun dahi şey.
Bu sıfırlar forvetler oluyor.
Mutlu bir yer güneşli, mutlu bir yer tavşanlı.
Çarpılar da oyun kurucular.
Dilimle burnuma değebiliyorum bakın.
Sizleri bilemiyorum çocuklar ama ben buna bayıldım.
Ah, sonunda acil bir durum. Ben Şef Burns.
Hemen buraya gelin.
Hemen geliyoruz. Doğalgaz deposunda bir boru patlamış. Herhalde heyelan yüzünden olmalı. Cody komuta merkezini devral. Kate, senin arkadaşların da bizimle gelsin. Onları tek başına bırakamayız.
Hmm, ne güzel uçuyorsun. Bu işte çok iyisin.
Bu Kate kalsın mı? Lütfen.
Hadi Heatwave, hadi. İlk biz ulaşmalıyız. Bunu ben olduğun için sana söylüyorum. Biraz sinir bozucu olmaya başladın.
Biraz mı? Hey, dokunma sana.
Siz bebek gibi davranmaya devam edecekseniz...
Çocuklar dikkatli olun.
İkiniz de bırakın yoksa...
Herkes iyi mi baba?
Şimdilik. Ama bu ekstra Kate'ler daha fazla sorun çıkarmadan gitmeliler. Biz bu sızıntıyı hallederiz. Sen grubunla itfaiye istasyonuna dön ve doktoru ara. Belki onları nasıl göndereceğimizin yolunu bulmuştur.
Onları ben götürmem. Anca rüyanda beni sürersin sen.
O zaman hepimiz nasıl döneceğiz? Pekala, sakın kimse bir şeye dokunmasın. Tamam mı? Beni anladınız mı? Of, dirseğine dikkat etsene. Pardon, bulutlar ne kadar komik görünüyor. Galiba emniyet kemerime oturdum.
Çocuklar, çocuklar lütfen. Aa!
Merhaba.
Hayley, burada ne?
Kate'e geleceğimi söylemiştim. Buralarda mı?
Hangisi? Yani hayır. Aa, o... Ay, aa, aa, ben gidip ona hemen bakayım. Burada bekle, tamam mı?
Bu hayatımın en zorlu yolculuğu oldu.
Kate!
Evet, merhaba.
Ne var? Kim? Efendim?
Hayley aşağıda. Sakın hep beraber aşağı inmeyin.
Ha, ondan özür dilememi istiyor. Asla özür dileme. Çünkü zayıflık belirtisidir. Olmaz. Arkadaşlıklarda iletişim çok önemlidir. Ben penguenleri severim. Beni dinle. Ondan özür dile. Bu adam benim bir parçam olamaz.
Hepsi senin bir parçan. Sanki tek kişilik aile gibi. Her bireyin diğerlerini dengelediği bir aile.
Sen git benim yerime özür dile. Ben daha kötü yaparım.
Hayır, o yapabilirse sen de yaparsın. Çünkü o sensin.
Cody haklı. Bir kere dene. Ah, tamam. <laughs> Kesin olmayacak bir şey diyecek. Bence doğrusunu yapacak. Söylemiştim. Aferin. Ha, bir şaşkın için fena değil.
İşte sızıntı.
Ana vana takılmış. Kayalardan biri ona çarpmış olmalı.
Pekala, bölgeyi bir an önce boşaltsak iyi olacak.
Güç ver ve harekete geç.
Herkes içeri girsin. İçeri!
Ne yazık ki Cade'in kopyalarının hala nasıl ortalarda dolandığını anlayamıyorum. Enerji kaynakları yok. Çoktan kaybolmaları gerekirdi.
Bu durumda bir enerji kaynakları olmalı. Tatlılar. Kate, makineye bağlandığın zaman cebinde tatlı vardı, öyle değil mi? Hala yanında mı?
Bende de var. Çikolatalı. Ben hiçbir şey çöpe atmam. Benimkini yedim. Ne demek istiyorsun? Bunlar güçlerini tatlıdan mı alıyor?
Tatlıdan değil.
Elbette. Mükemmel bir gözlem. Eğer sen orijinal Cade olarak bir çeşit enerji kaynağı taşıdıysan, bu kaynak diğerinden kopyalanmış olabilir. Tıpkı tatlın gibi.
Ama ben hiçbir enerji... Telsizim. Bataryası hala parıldıyor.
Düşük seviyede ürettiği güç enerji kristallerinin titreşmesini sağlıyor. Kate, tek yapman gereken telsizlerini almak canım. Görüntüler güç kaynağından ayrılır ayrılmaz onlar da gidecektir.
Çocuklar, ayrılmak her zaman zordur ama...
Cody, Kate, beni duyuyor musunuz?
Buradayız baba.
Yardımınız gerekiyor. Depo alanındayız. Tüm ekip alevlerin arasında kaldı.
Sakin ol baba. Benim hemen burada başka bir ekibim var.
Ah, su kaynakları neredeyse tükenmek üzere.
Blaze, Danny ve Graham'ı buradan çıkar.
Seni bırakamayız baba.
Evet öyle şef. Çok tehlikeli. Bunu halledeceğiz.
Ben hemen ikinci pompalara geç. Diğer ben hortumları tut. Diğer benler köpük tabancasına. Sakin olun. Gerçek Kate burada.
Tebrikler çocuklar.
Önce kime teşekkür edeceğiz?
Bana, bana, bana. Ona.
Ortak tek bir yönünüz var. Hepiniz birer kahramansınız.
Hah, ben öyleyim. Onlar sadece yani beni ben yapan parçalar. Herkese teşekkür ederim. Hepsine katlandınız. Çocuklar, hayatımda gördüğüm en havalı ekipsiniz ama artık işin sonuna geldik.
Onları özleyeceğimi söylesem ne dersiniz? Şey, bazılarını. Kibar Kate'i mesela.
O belki daha sık ortaya çıkar. Hatta arada bir basket oynarken sana pas verebilir.
Vermez.
Hayır.